İzleyecek, sahada görecek ciddi bir Süper Lig maçında bir oyuncu görecek. Çok şey vaat eden, geldiği kulüpten de çok iyi referanslarla gelen, milli takımlar düzeyinde sürekli forma bulan bir çocuk.
Bu arada acayip bir pozisyon oldu. Konyaspor Demirspor mücadelesinde kullanılan kornerin ardından top savunmadan sekti. Alessandao çok uzaklardaydı. Büyük bir süratle geldi. Deyim yerindeyse Allah ne verdiyse vurdu. Top üst direkten dışarı çıktı. Hakikaten çok çok sert, çok çok etkili bir vuruş çıkardı. Alessandao farkı 2'ye yükseltebilirdi Konyaspor.
Çok güzel şut. Tabii çok güzel pozisyon olmuş. Hikaye gibi olmuş yani. Bu pozisyonlar dizisinden bir hikaye çıkar yani. Öyle bir pozisyon dizisi olmuş.
Güzel maç oluyor gerçekten.
Evet.
Gözümü de alamıyorum.
Bu ara tribünler boş diye üzülüyordum ama baktım dolmuş.
Ve dakika 17.
15 dakika Konya takıma sahip çıkmış gibi duruyor. Onu da söyleyelim.
Evet. Kalabalık dakikalar arttıkça biraz daha fazlalaştı Konyaspor tribünlerinde. Ciddi bir taraftar desteğiyle Konyaspor sahada. Manchester United Everton maçındaysa United atakları devam ediyor. İki penaltı golüyle 2-0'ı buldular. Az önce 3. penaltıyı da beklediler. Garnacho'nun içeri çevirdiği topta destek eli kabul edildi.
Vermedi ama.
Bence doğru olanı yaptılar.
Ama Türkiye'de olsaydı <laughs> yer yerinden oynardı şu an.
Türkiye'de olsa yer yerinden oynar ama <laughs> Türkiye'de gri pozisyonlar için zaten sürekli yer yerinden oynuyor.
Aynen aynen.
Ben o kadar kale almıyorum açık söyleyeyim bu hakem gündemini.
Almıyorsun da işte bekliyor.
Belki de bizim bu yer yerinden oynama işini bu kadar abartmamızın nedeni devlet aklının sürekli <laughs> bu şeyleri gündemde tutarak gerçek sorunlardan uzaklaşalım diye mi yapılıyor artık? Biz de hop diye atlıyoruz hep birlikte.
Ya kulüpler böyle bir tavır alıyorlar maalesef.
Oysa bu bir oyun. Bu bir oyun. Herkes diyorum ya, bizde herkes kendi evinin önünden hiç haberi yok. Karşı tarafa bakıyor. Senin evin, senin önün pislik, seninki de pislik. Seninki ya orayı boş verin diyor herkes. Biz aslında herkes bize düşman olduğu için böyle oluyor.
Yok,
Yoksa bizimki tertemiz.
gerçek sorunlardan uzaklaşalım diyor zaten.
Patoloji, patoloji.
En son biliyorsun VAR kayıtlarını açıkladılar. Demek ki bu gerçeklerden uzaklaşmak için her hafta bir malzeme çıkar bize. Her hafta da farklı şeyler verir. Bir de kalecilerle ilgili şunu söylemek istiyorum. Mesela biz Muslera'nın arkasında kalecilerin artık beklediğini, forma şansı bulamadığını söylüyorduk. İrfan Can da bizim milli takımımızın önemli kalecilerinden bir tanesi. İrfan Can öyle. Mesela İrfan Can Eğribayat var. Şu an Livakovic'in yedeği. Geçen sene çok fazla forma şansı da bulabiliyordu. Yani iyi bir kalecinin arkasında beklemek kaleciler için talihsizliktir. Öyle görmek lazım. Bu açıdan kalecilerin kötü performansı değil de bir sakatlığı olduğu zaman forma şansı bulabiliyorsun. Bu formayı da iyi değerlendirmen lazım. Çünkü bunu emanet alıyorsun. Yani şu an tekrar işte Trabzonspor kaleciye ihtiyacı olduğu zaman Emanet şeklinde verebiliyorsun, o kaleyi verebiliyorsun. Ki şu an Güney'e verilen kalecilik kalede emanet olarak verildi. Muslera geldiğinde tekrar geri aldı. Ya da işte dinlenmesi lazımdı, o şekilde aldı. Ya da ceza alması lazımdı, o şekilde oldu. Şu an İrfan Can Eğribayat, Livakovic'in performansı nedeniyle forma şansı da bulamıyor. Yani kaleci olmak güzel bir şey ama iyi bir kalecinin arkasında beklemek talihsizlik olarak olduğunu düşünüyorum. Ve yıllarca bekliyorsun. Ondan sonra da hep yedek kaleci olarak anılıyorsun.
Selahattin Kınalı, bu arada Onur Alp'le ilgili çok olumlu şeyler duyuyoruz oyuncunun, yani kalecinin yeteneğiyle alakalı. Sen bir şey duydun mu? Nasıl Trabzonspor Kulübü'nün bakış açısı oyuncuya?
Duydum ben Onur Alp'le konuştum da ben.
Hı hı.
Baktım çok iyi bir anne baba eğitiminden geçtiği çok belli. Kendine güveni de var. Kendini abartmıyor da üstelik, eksiklerim çok abi onların farkındayım da diyebilen bir profil. Geçmişe birikimi, yani geleceğe dair projeksiyon veriyor insana olacağına dair ama sonuçta futbolcu, kaleci bunlar kavun değil yani yattığı yerde büyümüyorlar, yetişmiyorlar.
Tabii.
Bunları oynatmak gerekiyor. İşte fırsat bu fırsat. Yani 18-19 yaşlarında bir çocuktan bahsediyoruz. Herhalde o kadardır en fazla. At sahaya hocam. Taraftar sana niye Onur Alp'i kaleye koydun demez. Ama bugün daha hatalı bir gol yerse ya da kurtarması beklenen bir pozisyonu kurtaramazsa sana derler. Hoca niye Onur Alp'i kaleye koymadın da işte bir şey hiç başarılı işleri sergilemeyen Taha'yı koymadın.
Ama üçüncülük şansın var şu an. Sen üçüncülük için mücadele ediyorsun. Ve rakibim de Beşiktaş.
3-4 aşağı yukarı rahatlamış iki takımda. Yani elbette garantisi yok. Haklısın, bir şey demiyorum.
Hı.
Ama Taha da gözünü kapayıp sahaya atacağın bir kaleci değil.
Kötü olan sezonda bir bahane. Yani kötü olan sezonda, geçmiş sezonda bir bahane olarak görebiliyoruz. Bahanenin kazancı olarak görüyoruz üçüncülüğü.
Evet.
Öyle görmek lazım. Zaten Karagümrük'te ben tehlikeli olacağını düşünüyorum. Daha da fazla tehlikeli bir takım haline bürünecekmiş gibi gözüküyor. Çünkü hocası çok iyi. Hem kıvrak zeka hem oyun içerisindeki anlayışına göre şekil verebiliyor, oyuncu değiştirebiliyor, hamle değişikliği yapabiliyor. Ben Karagümrük'ün sürpriz bir takım olduğunu düşünüyorum. Özellikle büyük takımlar için daha da büyük sürprizlerle büyük takımların karşısına zorluk çıkartabilecek derecede maç çıkartıyor.
Ya sen bir sürpriz potansiyeli görüyorsun bu maçta.
Kesinlikle, kesinlikle görüyorum.
Ben sürpriz olarak görmüyorum ki. Karagümrük'ün kazanması bence sürpriz değil bugün. Onu söylemeye çalışıyorum. Hele Trabzonspor Mendy'yi yine stoperde başlatırsa, yani topla dripling yapabilen, topla özel işler çıkarabilen, araya toplar atabilen bir tane orta saha oyuncusu var. Hoca onu yine tekrar stopere çekerse Karagümrük şansı artar.
Bu arada çok önemli bir pozisyondan daha yararlanamadı Adana Demirspor. Yusuf Erdoğan, Emre Akbaba'nın pasında topla buluştu. Ceza alanına doğru iyi bir koşu yapıyordu ama savunmanın büyük hatasının ardından topu önünde buldu Yusuf Erdoğan ve topu Çok farklı şekilde dışarı gönderdi.
Biraz hayır Kerem, top çimden hafif yükselmiş.
Sekiyor.
Çarpmadı değil mi? O şey çarpmamış ha.
Çarpmamış. Top vururken yükselmiş.
Top tam vururken sekti ve bu vuruşun ardından da farklı şekilde dışarı gitmiş oldu. Önemli fırsatlar yakalıyor bu arada Konyaspor golünün ardından. Adana Demirspor, Yusuf Erdoğan ağırlıklı olarak pozisyonların içindeki oyuncu. Trabzonspor'da Alanya yenilgisi sonrası tabii ki yani radikal bir değişiklik söz konusu olmayacaktır ama forma şansı bulmasını beklediğin isimler var mı? Özellikle Nicolas Pepe ile alakalı ne düşündüğünü merak ediyorum.
Vallahi hoca ne düşünüyor bilmiyorum. İnşallah hoca düşünmüyordur Pepe'den bir fayda geleceğini. Çünkü Pepe sahaya girdiği zaman sağ beke, yani kimin önünde oynuyorsa genelde sağ kenarda oynuyor. Meunier'e Allah kolaylık versin yani. Çünkü o tarafla ilgisi yok. Çizginin bu tarafıyla bir ilgisi yok Pepe'nin.
Meunier çok doğru transfer yalnız.
Orada kalıyor ve eşek yüküyle de para verildi bu oyuncuya. Hadi onu aç, onun karşılığını verdi. Öyle bir noktaya geldik ki mesela ben Trabzonspor'un Onuachu'suz çok zor maç kazanacağını düşünüyorum. Ya çocuk o duyguyu verdi, o katkıyı da verdi. Pepe bir Fener maçında farkı artıran golü mü ne atmıştı? Bir gol attı yani.
Evet.
Hani 5 atıp 3 sayılan maçtan bahsediyorum. Başka da bir şeyi yok.
Geçen hafta da bir tane attı.
Başka bir katkısı yok. Yine bir gol attı bir maçta ama ya o kadar oralarda bulunsak Visca gibi bir adam var. Yani seni her durumda pozisyona sokuyor.
Sivas maçı 3-3'lük.
Oralarda bulunsak biz de bir şeyler yaparız. 3 milyon 700 milyon euro maliyeti var Trabzonspor'a ve geldi 3 maç 5 maç oynayıp gidecek. Korkunç bir yönetim hatasıdır. Ama onunla birlikte alındı Onuachu. İşte onun birinin günahı öbürünün sevabı birbirini eşitliyordu. Yani birazcık ağzımızı tutalım diyoruz ama aslında büyük bir hatadır Pepe'nin transferi. Pepe ve Onuachu başkasının malını vitrinde tutarak kamuya sunuyoruz. İşte vitrin düzenlemesini biz yapıyoruz. Masraflar bize ait. Parasını, maaşını biz veriyoruz. Hasta olduğunu biz bakacağız. Ulaşım giderleri hepsi bizden. Sonra parlarsa da tutma imkanı yok.
Pepe bu arada başkasının malı da değil. Yani Pepe boştaydı. Boşa çıktı. Kiralık değil.
Buna rağmen yani bonservisiyle almadın yani.
Evet. Yani bir sezonluk kaldı Trabzonspor.
Yani niye aldı Trabzonspor'unu ben hala o sorunun cevabını bilmiyorum ama o soruyu sorduğun zaman da niye aldı sorusunu işte Onuachu'yu niye aldıysa onun için aldı diyorlar. Çünkü Onuachu gelmeseydi Trabzonspor'a, Trabzonspor bambaşka şeyleri de konuşuyor olabilirdi. Kerem, net söylüyorum bunu. Bu Trabzonspor kadrosunun maç kazanması çok zordu. Ya Onuachu'yla inanılmaz maçları çevirdi Trabzonspor. Şimdi bugün yine Onuachu yok. Enis Destan'ı şoklamak için söylemiyorum ya. Enis değil. Olabilir. Enis çok iyi bir tamamlayıcı forvet olur.
Bir gelişim görmüyor musun Enis'te?
Efendim?
Bir gelişim görmüyor musun?
Görüyorum. En azından gelişme isteği, hırsı, arzusu görüyorum ama Enis de saçına gösterdiği özeni birazcık daha topsuz oyuna göstermesi lazım.
Ben görmüyorum.
Yani hoca doğru yönlendiriyor ya da yönlendirmiyor olabilir. Sen bir bireysin.
Böyle bir tıraş olup çıkacak değil mi?
Kendi <laughs> kariyer Kendi kariyer planlamanı kendin yapmalısın. Çünkü zamane gençleri çok akıllı gençler. Yani bunlar dünyadan herhangi bir şeyden habersiz olmaları ihtimal dahilinde değil. Kendi planlamasını kendisi hocalarından bağımsız şekilde kendisi de yapmak zorunda. Yani hangi koşulları gereksiz yapıyorum, hangilerini daha iyi yapmam gerekiyor, hangi alanda eksikliğim var, rakip analizlerini yaparak oyuncu kendini geliştirmek zorunda. Çünkü Trabzonspor'da ilk 11 çıkmak dünyanın en büyük nimetlerinden biri yani. Büyük takımlardan birinde 11 çıkıyorsun. Yaptığından daha fazlasını yapabileceğine dair işaretleri veriyor. Fakat o işaretleri gerçeklik zeminine taşıyamıyor. Bunu yapmak zorunda. Mesela bugün çok iyi bir fırsat yine. Onu açıyoruz, at iki gol bir asist yap ya da oyununla bir fark yarat. Sadece mücadele gücü ve toplara iyi sıçrama yeteneği yeterli olmuyor. Çok iyi sıçrıyor toplara, hareketli toplara. Türkiye'de belki en iyi sıçrayan adam şu anda Enis Destan. Gerçekten o farkı var. Fatih Tekke zıplaması var onda yani. Çok uzun boylu bir çocuk değil ama aynı boydaki ya da 3-5 santim fark eden adamla yükseldiğinde daha yukarı çıkıyor Enis. O anlamda biraz daha geliştirmesi lazım kendini ama Trabzonspor için yeterli olmuyor. Şu andaki Enis Trabzonspor'un 3. forveti gibi.
Sen Enis Destan'da gelişim görmediğini söyledin. Neden?
Yani en önemli zamanlarda, en ihtiyacı olan zamanlarda çok fazla katkısı yoktu. Yani o açıdan baktığımızda gelecek vadeden bir oyuncunun geleceğine çok fazla katkısı yaptığını düşünmüyorum. Ben mesela bu sene bir Pendik maçını hatırlıyorum. Onun haricinde çok fazla bir maçı benim önüme gelmiyor yani.